Beni götten sikin diye bağıracaksın en sonunda.
Ya it ya. Ya biraz kibar ol. Yayına verdim belki sesini. Ki verdim. Terbiyesiz. <laughs> Ay Zaykse. Bak aldığında bak abi Özkaya'nın hukuk fakültesi mezunu olmadı. <laughs> Nasıl lan? Nasıl ya? <laughs> Yıldo ne? <laughs> Beyaz saçlı prens. Mal varlığına baktık sabah. Sabah mal varlığı çok güldüm ya. Ya vallahi çok <laughs> Kanka bak 2023 Temmuz'da Sena 3,5 santim küçük mü büyük mü? <laughs> Oylama açtım bak Sena üzerine.
Çocuğu.
Orta Doğu zihniyetini seviyordu. Niye şikayetçi olmuş ki? Ne de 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 de.
Saldırıya uğradık.
Titremiyor ya, bacağımı sallıyorum. Kolumu da kolçağa koydum, o yüzden sallanıyormuş gibi. Elim titriyor. Bu haberler karşısında psikoloji bozuldu. <laughs> Olsa ya öyle. Dimitri bile Orta Doğu'ya dayanamadı der. Traki var ya. Dotraklar olarak arkasındayız. Le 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 le. <laughs> Doktor.
The juice is loose.
6. 31'lere gel. 31 31'e gelir mi ya? <laughs>
Ona oy vereceğim. Haydar Ali Yıldız'a vereceğim. Murat Kurum'a vereceğim. Ama AK Parti'ye onun için vermeyeceğim.
Kafanı sikeyim <laughs> gerizekalı. Güzel bir trailer olmuş bir de. <laughs> Ya Beetlejuice ya.
Kendi küreselcilik tanımları şu. Küreselciler tek dünya devleti kuracak. İşte bütün değerlerimizi yok edecekler. Yani
Kaç hit point gittiyse o kadar.